Oksijen seviyesi düşük, bana zarar verebilir mi bilmiyorum. Bir sorunumuz var. yirmi dört saat açık mescidi kilitlemişler. Normalde gece bir ses geldi. Kapı açma kapama sesi. Ben de uyuyormuş gibi yaptım. Zaten uyuyordum o anda. Ee, fark ettim ama çok çaktırmadım. Ve şu anda kapı açılmıyor. Neden çaktırmadım? Ee, hani uyuduğumu görsünler de bir şey demesinler diye. Ah, kapıyı kilitlemişler. yedi yirmi dört açık mescidin kapısını kilitlemişler. Hadi ya, al başına belayı. Kapı hiçbir türlü açılmıyor bu arada. Zorladım, denedim, açılmadı. Zorladım, açılmadı. Yukarıya kaldırıp çektim falan, açılmadı. Kapı açılmıyor. Ee, havalandırma durumunu bilmiyorum buranın. Etrafına baktım. Etrafında düzgün bir havalandırma yok. Sıkıntı yaşar mıyım bilmiyorum. Havalandırma konusunda. Yani mesela oksijen seviyesi düşük, bana zarar verebilir mi bilmiyorum. Of. Evet. Havalandırma yok arkadaşlar. Havalandırması kesinlikle yok. O yüzden sıkıntı yaşama ihtimalim var. Benim buradan çıkmam lazım şu an. Ya da kapının açılması lazım bir şekilde. Yoksa sıkıntıya girerim. Of.